Arkadaşlar herkese merhaba. Kemosentez LoL kanalına hoş geldiniz. Mikrofonun sesini kötü olabilir. Mikrofon alacak param yok çünkü. Mikrofon alamadım. Ondan dolayı bu şekilde idare edelim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, hepsi yerindedir. Umut ediyorum. Bugün arenada Kaisa oynayacağız. Yani umarım video çıkar. Güzel oynarsam zaten kesinlikle, yani güzel oynarsam dediğimden kasıt son turlara kalırsak ikinci veya birinci olursam kesin bu videoyu atarım. Yanımdaki arkadaşım prem değil ama ben Kaisa piklemeden o canını aldı zaten. Şurada yazalım. Böyle de yazdım. Karşımızda Tahm Kench ve Heim var ilk turdan. Şurayı kapatırsak şu Heim'in taretlerine vuralım biraz. Tahm Kench şöyle devam ediyorum. Gideceğim şu canı biraz yiyeceğim. Keşke canını da yeseydi. Benim skill'lerim tamam. Güzel. Şöyle bir W attım. Heim'e tuttu. Güzel. Vurmaya başlayalım yavaş yavaş. Kite'liye kite'liye. Heim'in taretlerinden uzak duracağız tabii ki. Bir an önce koyduğun taretlerini kesmeye çalışıyoruz. Taretsiz hiçbir şey yapamaz bu hero. Aşağıda can geldi. Bir can yesin. Bir tane daha yesin. Hiç sorun değil. Tahm Kench atladı. Bir tane şöyle şuraya. Keşke lethal tempo olsaydı. O kadar şeyi eksikliğini hissediyorum ki yani size anlatamam. Şunu bir keseyim ilk başta. Canını oradan bir can almaya çalışsın. Alamadı. Canı sağ olsun. Ama burada Heim doğacak. Çok kötü oldu bu ya. Şöyle bir atayım şöyle. Q olmadı. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Heim doğdu. NT diyelim. Güzel savaştık. Urf'un fedaisi geldi. En istediğim ürünlerden ama 10 kere rakibi kesebilecek miyiz bilmiyorum. Bir deneyelim, alalım. Zaten eğer kesersem video zaten gelmiş demektir. Bir alalım bakalım ki yapabilecek miyiz. Spatula bu arada Kaisa'nın en sevdiği eşyalardan bir tanesi. Çünkü Kaisa hem AD hem AP kasılabilen bir hero olduğu için o itemin içinde de hem AD hem AP özellikleri olduğu için şöyle göstereyim. Kaisa'nın işine yarayan bir ürün. Kiteme kadar diren yazdı. Şöyle biraz açacağım sesini. Bir 8 yapalım.
Şunu ping diyelim de kill almamız gerektiğini kesin söyleyelim çocuğa. Warwick. Ben şöyle bir pasif çalıştırayım. Güzel. Canlıya yardım edelim. Vurmaya çalışıyorum yani düz vuracağım. Başka yapacak bir şeyim yok şu an. Şöyle bir patlatalım. Güzel oynadı Canlı burayı. Beni canlandırıyor. Canlıya dalmaları gerekti. Aldım ben, tamam. Canlıya çıkmasını söyledim. Pasifini vurmaya çalışıyorum. Kaisa'nın 3 vuruşta bir. Biliyorsunuz. Tamam, aldık. Güzel, nice. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir emote atalım. Eğer iki tur daha sabredebilirsek, yani bir tanesini kazanır diğerini kaybedersek zaten benim itemim gelir. 10 kill almam istiyor ama. Bakalım, evet 10 kill alacağız. Burada Jhin ve Fizz'e karşı oynayacağız. Fizz'in ultisi eğer gelirse flash atacağım direkt. Hiç riske atmaya gerek yok. Fizz ulti değerse flash atacağım ama Jhin'e oynamaya çalışacağız tabii ki de. Ya burada odak noktam tabii ki canlar. Burada can bildiği için canın ortasına şeyler atıp duruyor. Flash atamadım. Şimdi şöyle bir flash atsam. Bunlar zorlu oldu ya. Ben de biraz kötü oynadım tabii. Devam, vurmaya devam. W çok kötü kaçırdım. NT diyelim. W atsaydım da muhtemelen Jhin keserdi. Biraz daha item kastıktan sonra bu turu alırız diye düşünüyorum. NT yazalım. Ya arkadaşlar inanın yani bu fan sesine yapacağım bir şey yok çünkü mikrofonum bilgisayarda maalesef. Bilgisayarın üzerinde. Bilgisayarın üzerinde mikrofon olduğu için tüm sesleri alıyor. Yani ayrıca bir mikrofon almam gerekiyor. Tabii şu Türkiye şartlarında yaşıyoruz. Biraz daha ilerletirsem, Allah izin verirse, kanal büyürse güzel bir kulaklık almayı, kulak değil pardon, güzel bir mikrofon almayı düşünüyorum. Tahm Kench mi oynayacağız? Biz ne alabiliriz? AP, AD karışık bir şeyler yapabiliriz. Nashor alabilirim. Zaten Hero'nun taban saldırı gücü güzel. Nashor alabilirim. Alalım Nashor. Hem W hem E gelişti. Animasyon iptalini de gösterirdim de otomatik gösterdi. Animasyon iptali için W'nun üzerine bastıktan sonra basar basmaz B tuşuna basıyoruz ve animasyon iptali gerçekleşiyor. Böyle de beklememiş oluyorsunuz. Vurmaya çalışıyorum.
Burada Heim'e vuramadım. Kötü oldu bu. Çok güzel. Oradan Q tuturdum. Bir tane daha düz. Bir tane daha düz vuramadım. Janna tamamladı. Çok güzel oldu. Janna beni korursa alırız. Kayıtlamaya çalışıyorum. E basacağım. W'yu kaçırdık. Olsun canım sağ olsun. Buradan can alacağız. Buradan bunu da alacağım. Şansları kalacağını düşünmüyorum. Yani inşallah alırız ama. Buraya atlamam intiharım olur benim. Yavaş yavaş oynayacağız da. Biraz zor olacak tabii ki. Taretlerini kesmeye çalışıyorum. Q'sunu dodge'ladım. Tam kençi. Hem yanına atladım. Q bastım. Düz vurdum. Aldık. Burada Janna'dan güzel bir hamle geldi. Mükemmel oynadık. Burayı güzel oynadık. Janna'nın da eline sağlık.
Ne güzel. Bitti gitti.
Saldırı gücü yetenek hızı verdi. Bu kaisa için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Aldım ben buradan. Eğer 3 kill daha alırsak spatulamız gelecek. Spatula ile vururuz diye düşünüyorum. Bu turu da alırsak Fizz ve Jhin'e karşı oynuyoruz. Bu tur biraz şey oluyor. Sakıncalı oluyor. Pop ultisi verdi. Bana can ultisi verdi. Güzel. İki tane can ultimiz oldu.
İnancım tam.
Alandan çıkıyorum. Vuruyorum. Direkt.
Yanlışları düzeltmek için hala
3 tane can alsam yine öldüremeyeceğim ya. Bunlar çok güçlü. Tamam. Güzel yere attı beni. Çok garip biçimde iyi yere attı. Şöyle bir vursam olmadı. İtem aldıktan sonra bunlara şans olmayacak ya. Early game biraz Kaisa'nın güçsüz. Tanklara karşı güçlü. O da can oranlı bir AP pasifi var. Ondan dolayı yavaş yavaş açılmaya başlayacağız inşallah. Var ki Sylas'a karşı oynayacağım. Mahvolmuş alabilirim. Bu almış zaten. Ben mahvolmuşu çekelim. Güzelce ne keselim adamları. Öyle düşünüyorum ben. Mahvolmuşu aldım. Devam. Bizim 12 canımız var. İnşallah şu görevi tamamlarsam ben 2 kill kalmış. Pardon, 3 kill kalmış. Onu tamamladıktan sonra biraz daha güçleneceğimi düşünüyorum. Koruyucu melek falan da alırız. Hiç ölmeyiz zaten.
Burada Janna'nın etrafında dolaşacağım. E bastım.
Güzel.
Janna bizi korusun. Devam ediyorum. Vurmaya devam ediyorum. Vurmaya devam ediyorum. Hala vurmaya devam ediyorum. Tamam, aldım. Çok güzel. Vurmaya devam ediyorum. Evet, evet, evet. Mükemmel oynadık. Çok güzel oldu. Evet. <laughs> Mükemmel bir round. Dediği gibi harika oynadık. Önceki elde de güzel oynamıştık ama Fizz'ine karşı pek oynayamıyorum ya, anlamadım. Bunda bir tahsildar falan yaparız. Ebedi alabiliriz. Kritik hasarımız olsun.
Sağ ol. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Şimdi kimle oynayacağız? Tahm Kench ve Heim. Tahm Kench'e karşı Dominik de alabilirim gerçi. Tahm Kench ne almış? Tahm Kench AP gidiyor. Tamam, o zaman biz de ağır hasar gidelim. Navori'yi alabilirim. Yani Navori mi Ebedi mi bilmiyorum. Yani şimdi ben Navori'yi tercih edelim mi ya? Navori'yi tercih edelim. Sürekli skill'lerimiz geri gelsin ya. Bir deneyelim. Olmadı satarız. Q'muz da gelişti. Yine animasyon iptalini gösteremedim. Bir kill alırsak direkt ama direkt spatulamız gelecek. Fizz'le de çok rahat keseceğimizi düşünüyorum. Böyle bir W salladım.
Büyümek, kendi umudunu bulmak.
Şunlara vuruyorum. Elin şeylerine. Bana şöyle bir oynayalım.
Benimle. İşaretlendi. Şimdi.
W'yu çok kötü kaçırdım. Aha, geldi spatulam. Tam zamanı da geldi. Mükemmel oldu. İki tane düz vuruş ve aldım. Harika oldu. İnşallah bu oyun güzel olur da alırız. %20 kritik vuruş ihtimali kazanırım ve kritik vuruşlarım %20 can çalma kazanır. Bunu alabilirim ya. Bunu alalım mı? Hadi aldım ben. 175 kritik vuruşumuz var. Eğer Janna beni bufflarsa bu maçı rahat alacağımızı düşünüyorum. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Ya bir tık daha kısabilirim şunu.
Bu iyi oldu.
Gerçi zaten oyun yarısına geldi. Kıssam ne olur, kısmasam ne olur. Dediğinizi duyar gibiyim. <coughs> Bu tur çatışmıyoruz. Bu tur eksi 6 can gidiyormuş. Onlar biz yeneceğimizi düşünüyorum ya. Ben bu Zhonya çözersem yeneriz. Hadi izleyelim bunları. Yorumlarını yapalım.
Aim burada çok güçsüz kalıyor. Direkt taretlerini kestikleri için. Tahm Kench'in AP kasması büyük bir hata. Tank kası alırlardı muhtemelen. Ama güzel Zhonya bastı Fizz. Fizz çok güzel Zhonya bastı. Tahm Kench de Q zamanlamasını kaçırdığı için muhtemelen kaybedenler Tahm Kench'ler olacaktır. Evet. Kötü oynadılar. Biz şimdi Tahm Kench'lerle oynuyoruz ama. Biraz defansif mi alalım yoksa Barzo gider mi? Yani zırh alan var mı? Yok. Biraz da defansif gitsek uzun süre yaşarız. Ben koruyucu melek alacağım. Ayakkabı satıp bir şey alabiliyorum ama bu tur almayacağım. Zaten sonraki evre eşya alım evresi diyor. Ben şunlardan biraz dizeyim.
Savaşı başlat. Sağ ol.
Nalori güzel çalışıyor. Bir tane kritik de alabiliriz son item. Kraken alabilirim yani. Bunu habire vuracağım bakalım. Set çıktıkça vuracağım.
Başkalarının ışığı parlasın diye.
Benim seti kesmem daha basit oluyor. Evet.
Bu iyi oldu.
Evet, seti al al.
Hep hazırız.
Böyle böyle kese kese oynarız yani.
Sağ ol.
Bu iyi vurdu Tahm Kench. Cidden güzel vurdu.
Bu iyi oldu.
Tamam, ben aldım onu. Şimdi cana oynayacağım. Biraz kötü oynamış olabilirim. Onu keselim. Şuradan da cana oynayacağım.
Sağ ol.
Burada arkadaşını kaldırmaya mı gitti? Evet. Burada hemen muhtemelen W tuttu. Evet, öldü. Burada tur alan kazanan biz olduk. Bu video gelecek arkadaşlar. Yani kaisa videosu gelir. Yanımdaki canların da eline sağlık diyorum. Koruyucu meleğimizi bile harcamadık. Ayakkabıyı satıp Kraken'imizi alalım biz. Bir tane can, bir tane de değişken kuvvet potumuzu alalım.
Yine seni sevmedi.
Bakalım spatulalardan sonra ilk defa karşılaşacağız bunlarla. Onlar da çok güçlü olmuştur tabi. İkisi de tek atabilir. Runaan almış. Anlamadım. Fizz de
Biliyorum. Ve hazırız.
şunu double tutturup yanına uçmaya çalışacağım. Şöyle aynen bu şekilde. Tamam, öldürdüm.
Direkt canlar oynuyorum. Tamam, güzel bir galibiyet oldu. Mükemmel oynadık. Ya artık yetenek gücün ilave saldırı gücüne dönüşür. %10 saldırı gücü kazanırsın. Biraz daha AP'den vuralım ya. Boş verin bunu. Bir tur zar atalım. Ölüm sonrası hizmet. Bir tane daha zarlayacağım zaten son. %15 saldırı gücü diyor. Alalım. 490 AD'miz oldu. Zaten koruyucu meleğin bile gitmediği için bir sorun yok. Şu an. Yani ben tekrar yine aynısını yaparsam kazanırız. Double attım. W ile ultisine gittim yanına. Kestim yine. Bana da Malphite ultisi verdi. Güzel ama ben adamların içine girmek istemiyordum. Yani. O da bomba almış.
Başka yolu yok. Neyse. Bu iyi oldu.
Ultiyi nereye attım ben de bilmiyorum. Ulti Fizan'a gitti. Şöyle atalım. Tamam, güzel oldu. Canla benim korusa. Tamam. Tamam, mükemmel oldu. GGVP güzel oynadık. Sonunda Malphite ultisini çok kötü attım. <laughs> Onun için kusura bakmayın. Cidden çok kötü attım. Ama yine de aldık. Kaisa'nın biraz güçlülüğü, biraz da dediğim gibi Spatula'nın gelmesi bizim için iyi bir senaryo oldu diyelim. Gladyatörüm tekrar. Yani kötü pik gelmediği sürece kolay kolay kaybetmiyorum. Bu oyunda çok güzeldi. Canlı kardeşimin eline sağlık. Güzel hasar vurduk. Yani Kaisa'yı ya ikinci ya üçüncü kez arenada oynayışım. Ya ondan dolayı başka istediğiniz hero'ların videosunu da tabii yorumlara yazabilirsiniz. Bir arkadaşım Lilia yazmış. Lilia'yı da en kısa zamanda çekeceğim. Zaten Lilia da çok sevdiğim bir hero. Bu arenada da güzel olduğunu düşünüyorum. O zaman bana müsaade arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Benim için iyi geceler. Siz de videoyu artık izliyor musunuz? Ya yemek yerken mi izliyorsunuz? Normal mi izliyorsunuz? Yemek yiyenlere afiyet olsun. O zaman ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.